Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Herkesin en çok merak ettiği noktalardan bir tanesi ise internet kullanımı. İnternet kullanımından kastımız ne aslında? Hepimiz evimizde, ofisimizde bir internet servis sağlayıcıyla çalışıyoruz. Ben de hem kendim hem de Ersin abi de İstanbul'daki evlerimizde TürkNet'i kullanıyoruz. Sadece ben İstanbul'da değil, Çanakkale'deki evimde de TürkNet'i kullanıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü İstanbul'da aldığım hizmetten memnun kaldığım için Çanakkale'deki evimde TürkNet'i tercih ettim. Tercih etmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi taahhütün olmaması arkadaşlar. Peki taahhüt ne aslında? Ondan biraz bahsetmemiz gerekiyor. Şimdi siz bir internet servis sağlayıcıyla beraber sözleşme imzaladığınızda şu kadar süre boyunca başka bir yere geçemiyorsunuz. Yani atıyorum 1 senelik, 2 senelik bir sözleşme yaptığınızda orada onunla beraber vaktinizi geçirmiş oluyorsunuz. Peki o vakit içerisinde internet hızları artarsa veya bir başka internet servis sağlayıcı sizin hızınızdan aynı olsa, hatta daha yüksek olduğunda daha düşük fiyatla sizlere sunmuş olsa ne olacaktı? O zaman geçemeyecektiniz. Geçmek isteseniz de cayma bedeli ödemek zorunda kalacaksınız. Yani şöyle düşünebiliriz. Taahhüt eşittir cayma bedeli. Bir başka servis sağlayıcıya geçmek istediğinizde mecburen cayma bedelini ödemek durumunda kalıyorsunuz, eğer sözleşmeniz bitmediyse arkadaşlar. Ben de bu yüzden TürkNet'i seçmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi olarak da taahhütü sizlere gösterebilirim. Taahhüt olmayınca peki ne oluyor diye soranlar varsa da şöyle oluyor. Mesela ben aldığım servisi, aldığım hizmeti beğenmedim. Buradaki hizmetten sonra başka bir internet servis sağlayıcıya geçmek istedim. O zaman da herhangi bir şekilde cayma bedeli ödemeden geçişimi kolay bir şekilde yapabiliyorum. Peki ben taahhütü olan bir internet servis sağlayıcısından TürkNet'e geçmek istiyorum diyenler varsa da güzel bir haber var mı? Tabii ki var arkadaşlar. Özellikle TürkNet'in kendi gigafiber bölgesindeyseniz bir başka internet servis sağlayıcısından geçmeniz durumunda 2000 liraya kadar sizlere bunu karşılamasını yapıyor. Gerçekten büyük bir bedel olduğunu ben düşünüyorum. Ha, ben gigafiber bölgesinde değilim, fiber bölgesindeyim, hatta ADSL bölgesindeyim. Bana da bir indirim var mı? Bana da bir TurkNet fayda sağlıyor mu? Kesinlikle sağlıyor. Burada da 500 lira kadarında TurkNet karşılamış oluyor arkadaşlar. Bu da güzel hizmetlerden bir tanesi olarak dikkat çekiyor. Evet, şimdi birçok kişi diyecektir ben taahhüt yaptığımda fiyatı da sabitlemiş oluyorum. Güncellenen fiyatla, yani zamlanan fiyatlardan da etkilenmiyorum diyenler olacaktır. Evet, haklısınız belki ama TürkNet'te sabit fiyat fırsatı bulunuyor arkadaşlar. Sabit fiyat fırsatıyla beraber mesela TürkNet'e girdikten sonra aynı benim yaptığım gibi fiyatınızı sabitlerseniz, isterseniz tek çekim olarak, isterseniz de bankanızın size verdiği 6 aya kadar da burada taksitlendirmeyi yapabiliyorsunuz ve burada da fiyatı sabitlemiş oluyorsunuz 12 ay boyunca. Ben bu şekilde yaptım. Fiyata herhangi bir zam gelme durumundan etkilenmeyeceğim. Bu da güzel özelliklerinden bir tanesi TurkNet tarafının. Ha, mesela şöyle bir şey oldu. Ben fiyat sabitlemesi yaptım ve bu fiyat sabitlemesini yaptıktan sonra TürkNet'in hizmetinden memnun kalmadım. O kadar para verdim ben, bu para boşa mı gidecek diyenler varsa kesinlikle hayır. O zamana kadar ödedikleriniz haricinde geri kalan tutar sizlere iade oluyor arkadaşlar. Bu da güzel özelliklerinden bir tanesi olarak TürkNet'in ek faydalarından bir tanesi olarak dikkat çekiyor.
Peki hız konusunda neler var? Bildiğiniz gibi gigafiber hizmetiyle beraber 1000'e 1000 yani simetrik interneti TurkNet sizlere sunabiliyor. Sadece bunda da kalmıyor. Bu tabii tasdiklenmiş durumda. Bildiğiniz gibi hepimiz speed testten internet hızımızı ölçüyoruz. İster mobil telefonlarda olsun, isterse evimizde bilgisayarlardan speed test yani hız testimizi yapıyoruz. Speed testte 2021 yılının 3. çeyreğinden beri şu anda birinci konumda TurkNet yer alıyor arkadaşlar. Yani hız konusunda bir problemimiz olmasın. İsterseniz Netflix'te olsun, isterseniz de online oyunlara bağlanmada yani Steam gibi servislerde çok hızlı bir şekilde aktif bir rol alıp hızlı bir şekilde sizlere oyunun içine sokabiliyor veya Netflix'te herhangi bir şekilde buffer problemiyle karşılaşmadan da dizilerinizi veya filmlerinizi ya da belgesellerinizi çok rahat bir şekilde yüksek kaliteyle beraber izleme olanağı sizlere tanıyor. Bir de şundan bahsetmem lazım. Beni takip edenler bilir. Şöyle yüzümü de göstereyim. Evlenme arifesinde olduğumu, evlilik arifesinde olduğumu birçok kişi biliyordur aslında. Yani yeni bir eve çıkacağımı da şu anda söyleyebilirim. İstanbul'da tabii ki bir hizmetim var. Çanakkale'de bir hizmetim var. Ersin abinin şu anda İstanbul'da ve Adada da hizmetleri bulunuyor TurkNet tarafında. Ben şu anda yeni bir eve geçeceğim için de kendi hizmetimde TurkNet tarafından da tercihimi yapacağımı da buradan söyleyebilirim. Neden bunu yapıyorum? Çünkü İstanbul'da aldığım hizmet kalitesi ADSL seviyesinde. Buna rağmen TurkNet'i seçtim. Çünkü problemsiz bir şekilde internet hizmeti almaya devam ediyorum. Sonrasında Çanakkale'de bunu seçtim çünkü fiber internette yine en iyi ve en sorunsuz TurkNet'i bana verebiliyor. O yüzden de İstanbul'da ve Çanakkale'deki evlerimde memnun kaldığım için de yeni bir eve geçtiğimde TürkNet'ten burada faydalanacağım arkadaşlar. Peki orada ne kadar hız alacağım diye soranlar var. Yani ben bir yerden bir yere göçeceğim, bir yerden evimi değiştireceğim diyenler varsa internet kaliteniz ne kadar olduğunda tabii ki TürkNet'in kendi sayfasında altyapı sorgulamadan sorgulayabiliyorsunuz ve evinizde bulunduğunuz adreste ne kadar hız alabileceğinizin sorgulamasını gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu da güzel özelliklerden bir tanesi bence. Çünkü ben gideceğim bölgede ne kadar internetin olduğunu bilemeyebilirim veya bu hizmetlerin ne kadarını TurkNet tarafından karşılanacağını bilemeyebilirim. Bu yüzden de TurkNet tarafından böyle bir özellik var. Kendiniz altyapınızı sorguladıktan sonra kolay bir şekilde başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Başvuru yaptıktan sonra işlemler hızlı bir şekilde ilerliyor ve bağlantınız da yapılmış oluyor arkadaşlar. Ben de dediğim gibi ileriki süreçte yine TürkNet'ten tercihimi yapacağım ve bu şekilde TürkNet'ten faydalanmaya devam edeceğim. Cayma bedeliniz yok arkadaşlar. Fiyat sabitledikten sonra eğer TürkNet'ten çıkmak isterseniz de kalan bedel sizlere geri iade ediliyor. Bundan sonra arkadaşını getir kampanyası gibi ek faydalarla beraber tabii ki de fiyattan da biraz daha indirim almış da oluyorsunuz. Yani birçok faydasıyla beraber TürkNet'in de internet servis sağlayıcıları arasında güzel bir konumda, benim için de birinci konumda yer aldığını sizlere söyleyebilirim. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Özellikle bine bin simetrik internet kullananlar var mı? Kullananlar varsa o internetin tadının nasıl olduğunu da tabii ki bizlere anlatmayı unutmasınlar. Çünkü gerçekten internet kullanma alışkanlıklarımızı değiştiren bir hızdan bahsediyorum burada. Fiber internet ayrı, gigafiber gerçekten çok ayrı bir teknoloji ve bine bin bir şekilde bunları yapmak, yani 1000 upload ve 1000 downloadla beraber çok daha hızlı bir internete kavuşmak bence herkesin hakkı arkadaşlar.
Sizler de bu konu hakkında kendi görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Eğer TurkNet kullanıyorsanız, geçmeyi düşünüyorsanız ve TurkNet'in faydaları hakkında görüşleriniz varsa lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.